Bu sezon palamut yok denecek kadar az olunca fiyatlar yükseldi. Hal böyle olunca fırsatçılara gün doğdu. Bazı balıkçılar palamudun tıpatıp aynısı olan tombik balığını palamut diye satmaya başladı. Peki palamut ve tombik balığı arasındaki fark ne? Uzmanına sorduk.
Aa, derya kuzuları geldi. Derya kuzuları geldi bunlar.
Palamutun zaten tanesi yüz elli lira yerinde. Çifti üç yüz lira. Ee, tombik dediğimiz balık da yirmi lira, otuz lira, elli lira. Palamutun da üç katı büyüklüğünde.
Aralarında fiyat farkı çok. Bu durumu fırsata çeviren bazı balıkçılar vatandaşı kandırıyor.
Bu sene deniz palamut vermedi. E hal böyle olunca da fiyatlar arttı. Bazı uyanık esnaflarsa palamut yerine tombik balığını vatandaşa tezgahta sunmaya başladı. Vatandaş da bu sene palamudun tadına varamadı. Peki palamutla tombik balığı arasındaki farklar neler?
Palamut yediğini sananlar farkında olmadan görünüşte palamuta benzeyen tombik balığını yiyor.
Sahte para, gerçek para. Sahte altın, gerçek altın. Arada uçuk bir rakam var. iki yüz liradan aşağı palamut satılıyorsa sıkıntı. Palamutun da üç katı büyüklüğünde. Bu da bir sıkıntı yani. Yenmeyecek bir balık.
Mümkün olduğu kadar dikkat etmeye çalışıyorum.
Peki ayırt edebiliyor musunuz?
Ayırt etmeye çalışıyorum işte. Benzerliği çok yakın ama ayırt etmeye çalışıyorum.
Bu durum sadece palamutta değil, diğer balık türlerinde de kötüye kullanılıyor.
Uskumru var. Hakiki uskumru, boğaz uskumrusu. Kilosu bin bin iki yüz lira civarında. Kolyoz balığı var. O tombik gibi gene yenmez değil. Yenir ama uçuk bir fark var aralarında. Diğeri kilosu iki yüz lira. Birisi bin iki yüz lira, birisi iki yüz lira.
İşini düzgün yapan balıkçılar vatandaşı bu konuda uyarıyor.
O kadar e, anlaşılmaz bir şey var ki anlayamıyor vatandaş. Çok böyle canlı görünüyor ve yenmeyen bir balık. Balıkçısını vatandaş değiştirmesin. Ya balıktan anlayacak ya da balıkçısı olacak. Bir insanın berberi tektir, kasabı tektir, balıkçısı da tek olacak.
Tezgahlarda balık çok, fiyatlar çeşide göre değişiyor. En ucuz balıksa hamsi, onun da kilosu yüz lira.
Çünkü lüfer dünyanın en lezzetli bir balığı, en kaliteli bir balığı, en pahalı bir balığı. Hamsi, lüfer bu sene bol.
Ay maşallah diyoruz. Kalkan balığı geldi abi.